Canan Tarifleri kanalından herkese merhabalar. Bugün pastane pizzası yapıyoruz. Hamuru için malzemelerimiz 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, 2 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya, 6 su bardağı un, 3 adet yumurta. 2 yumurtamızın sarısını ayırıyoruz üstüne sürmek için. Diğer yumurtamızın bir tanesini kırıyoruz ve aklarını da içine katıyoruz hamurumuzun. Sonrasında yoğurup ele yapışmayan bir hamur elde ediyoruz. 1 saat dinlendirmeye bırakıyoruz mayalanmaya. İç harcı için malzemelerimiz mısır, kaşar peyniri, domates, biber, maydanoz, sosis, dilimlenmiş yeşil zeytin. Hepsini doğrayıp karıştırıyoruz arkadaşlar üstüne koymak için. Hamurumuz mayalandı. Şimdi tepsimize bezeler yapıp şeklini verip iç harcımızı koyup 180 derece fırında pişmeye bırakıyoruz. O kadar güzel oluyor ki dışarıdan hiç almanıza gerek yok. Aynı pastaneden aldığınız o mini pizzaların aynısı. Hiçbir fark yok arkadaşlar. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.